Ona layık değil ama kusura bakmasın. Annene çok selam söyle cancım.
Tamam söylerim.
E artık yani bu hastalık da çok uzadı. Çabuk iyileşsin.
İyi, onu da söylerim.
Kendine iyi baksın. Mahalleyi kuaförsüz bırakmasın. Ya kadınlar cadı gibi geziyormuş de. O yüzden Ali abim hiçbir kadına bakmıyormuş de ha?
Ee, ben o kadar lafı aklımda tutamam. Annem iyileşince sen söylersin.
Hmm, e, ulan aslanım Fenerbahçeli be. <laughs>
Ey taksi! Hayat maksi! Ben bıktım ulan bu hayattan.
Vay be Şevket abim! Gene teyyare gibisin teyyare.
Ali beni deniz kenarına götür.
Ali bana bal al. Peki Şevket abi peki. <laughs> Aslanım be, atla bakalım, atla hadi atla.
Ben şuradan geliyorum.
Sen oradan gel. <laughs> Hadi gel hadi gel. Ee, deniz kenarına geldik. Şimdi ne yapacağız Şevket abi?
Şimdi intihar edeceğiz.
Buyur.
Şimdi intihar edeceğiz.
İntihar mı edeceğiz?
Hayır, ben tek başıma intihar edeceğiz.
Şevket abime bak be. Ne biçim laf bunlar be Şevket abicim.
Hayat mı bu be? İşte vır vır. Evde dırdır. Şurada durdur.
<laughs> Tamam Şevket abi. Durduk. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Sarhoşlar kralı nereye be?
Bırak beni, denize atlayacağım.
Olmaz be abi, yaz gelince beraber atlarız denize. Hadi gel, gel içeri gir hadi.
Beni balıklar yesin.
Yahu sen balıkları ye be abicim. Lüfer ye. Yanında da rakı iç. Hadi abicim be gir içeri. Hadi koçum benim, hadi gel. Hadi gel dedim sana. Hadi be Şevket abi hadi. Hadi.